Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün örüntü konusunu işliyoruz. Örüntü belli bir kurala göre ilerleyen, genişleyen sayı ya da şekil dizilerine örüntü diyoruz. Çocuklar, belirli bir kurala demişiz. Kural çok önemli. Hemen alttaki örüntümüze bakalım. Burada gülen yüzlerimiz var çocuklar kutuların içinde. 1 tane, 3 tane, 5 tane, 7 tane, 9 tane. Şimdi kuralımızı bulacağız çocuklar. 1'den 3, 3'ten de 5 olmuş, 5'ten de 7 olmuş. Çocuklar ne olmuş? 1, 2 artmış, 3 olmuş. 3, yine 2 artmış, 4, 5 olmuş. 5, 2 artmış, 6, 7 olmuş. 7, 2 artmış, 9 olmuş. Örüntü kuralımızı o zaman şöyle diyebilir miyiz? 1'den başlayarak 2 artıyor. 2 artıyor. Bu kadar çocuklar. Peki 2 artmayı biz nasıl gösteriyoruz çocuklar örüntülerde? Çocuklar şöyle 1'den 3'e giden bir ok çiziyoruz ve şuraya artı 2 yazıyoruz. Ne demek bu? 1'e 2 ekle 3 olsun. Sonra yine aynı şekilde örüntü kuralımız hep 2 artıyordu. Yine 3'ten 5'e ne oldu? Artı 2 arttı. Evet, 3, 2 daha 5 yaptı. Sonra yine şöyle bir ok çiziyoruz. Buna da artı 2 koyuyoruz. Çünkü 5, 2 daha 7. 7'den 9'a ne oldu? Yine 2 artarak devam etti örüntümüz. Çocuklar artı 2, ilk önce artıyı koyuyoruz. Sonra sayımızı yazıyoruz. Bu kadar. Şimdi burada bir örüntümüz daha var. Bulutlarımız var. Bulutların içine kutular çizdim. Hadi şu kutuları bir sayalım. Kaç taneymiş? 1, 2. 2 kutum var. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 kutum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kutum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kutum var çocuklar. 8'i de buraya yazayım. 2, 4, 6, 8. Evet, 2'den başlayarak ne oldu? 2 artıyor. 2 artıyor çocuklar. Bu kadar. Kuralımız bu. Bakalım doğru mu? Burada 2, buradan buraya ne oldu? 2 arttı. 2, 2 daha 4. 4'ten buraya ne oldu çocuklar? 2 arttı dedik. 4, 2 daha 6 yaptı. Evet. 6'dan yine 2 artıyor dedik. 6, 2 daha 7, 8. Evet, kuralımıza da kutularımın sayıları uyuyor. Devam edelim çocuklar.
Burada da şekerlerimiz var. 3 kutu halinde. Şimdi bu şekerlerimizin örüntü kuralını bir bulalım. İlk önce şekerlerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 şekerimiz var. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane. Burada 1, 2. 2 tane şekerimiz var. Şimdi kuralı bulalım. Çocuklar bakın. Burada bir azalma söz konusu. Acaba kaç azalmış? Şimdi 8 ile 5'e bakıyorum. Kaç azalmış? 8, 7, 6, 5. 3 tane azalmış çocuklar. Şimdi 5 ile 2'ye bakıyorum. 5, 4, 3, 2. Bu da 3 azalmış. Demek ki örüntü kuralımız çocuklar 3 azalıyor. Bakın 3 azalmayı nasıl göstereceğim? Eksi 3. Bakın buradan buraya da 3 azalmıştı. Eksi 3. 3 azalmayı da eksi 3 çıkarma işleminin işareti biliyorsunuz. Bu şekilde gösteriyoruz. O zaman kuralımız 8'den başlayarak, evet, başlayarak 3 azalıyor. Bu kadar. 3 azalarak devam ediyor da diyebiliriz. Şimdi 5'ten başlayarak 3 artarak devam eden bir örüntü oluşturalım. Çok güzel ve kolay bir örüntü. 5'ten başlıyoruz. 3 artarak devam etsin. 5, 3 artacak. 6, 7, 8. 3 arttıralım. 9, 10, 11. 3 arttıralım. 12, 13, 14. 3 arttıralım. 15, 16, 17. Çocuklar bunu bu şekilde istediğimiz kadar devam ettirebiliriz. Şimdi aşağıya geçelim. 20'den başlayarak 2 azalan bir örüntü oluşturalım. Tamam. 20'den başlıyoruz. 20'yi yazdım. 2 azalan 20, 19, 18. Yine 2 azaltacağım 18'i. 17, 16. Yine 2 azaltıyorum. 15, 14. Yine 2 azaltıyorum. 13, 12 diye çocuklar devam ettirebiliriz. 3 noktamızı koyduk. Farklı bir örnek yapalım şimdi. 7'den başlayarak önce 5 artan, ilginç, sonra 3 azalan bir örüntüyü 5 adım devam ettirelim. Bunda kaç adım devam ettireceğimizi de vermiş. Bakın çocuklar ne diyor? 7'den başlayalım diyor. Önce 5 artan, artı 5, 5 artan demek. 7'ye 5 ekleyelim. 8, 9, 10, 11, 12. Evet. 5 arttırdık. Ne yaptık? Artı 5. Sonra diyor ki 3 azalan. 12'den de 3 azaltacağız. 11, 10, 9. Evet. Buradan da ne yaptık? 3 azalan. Şimdi ne diyor? 5 adım. Birinci adım, ikinci adım. Devam ediyoruz daha. Sonra tekrar çocuklar 5 artacak bu. 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Evet, ne oldu? 5 arttı. Sırada ne var? 3 azalacak. 14, 13, 12, 11. Evet, 11. Çocuklar ne yaptı? 3 azaldı. Bakın 5 arttı, 3 azaldı. 5 arttı, 3 azaldı. Sırada ne var yine? 5 artacak. 1, 2, 3, 4. Son adımımıza geçiyoruz. Son adım 5 artı 3 azaldı. 5 arttı, 3 azaldı. 5 artacak. 11'e 5 ekleyelim. 12, 13, 14, 15, 16. Evet, bu kadar. Bakın 3'ten başlayarak 2 kat artan, sonra 4 azalan örüntüyü 4 adım, evet 4 adım devam ettirelim. Ettirelim. 3'ten başlayalım. 3, 2 kat artacak. 2 kat artmak ne demek? 2 ile çarp. 3 kere 2, 6. Evet, 2 kat arttık. Bak 2 kat artmayı da çarpı 2 şeklinde gösteriyorum. Sonra 4 azalt. 6'yı da 4 azaltalım çocuklar. 6'dan 4 çıktı. 5, 4, 3, 2 kalır. Sonra ne yapıyoruz? 2 kat arttırıyoruz. Şimdi şunu bir eksi 4 yapalım. 4 azaldı. Sonra ne yapıyoruz? Bunu da 2 kat tekrar arttırmam lazım. 2'yi 2 kat arttıralım. 2 kere 2, 4. Evet, ne yaptık? 2 kat arttırdık. Sonra çocuklar ne yapacağız? 4 adım demiş. 4 çıkaracağız tekrar. 4'ten 4 çıktı. 0 kaldı. Eksi 4. Bu kadar çocuklar. Gördüğünüz üzere bunu da 4 adım ilerlettik. Evet, aşağıdaki örüntünün kuralını bularak kutuların yerine gelecek sayıları bulalım. Şimdi çocuklar burada daha farklı bir şey. Burada örüntüyü vermiş, kutular vermiş. Bu kutuları bulmamızı istiyor. Buraya hangi sayılar gelecek bize bulmamızı istiyor. Peki bunu nasıl yapacağız çocuklar? Bunu bulmak için çocuklar örüntü kuralını önce bulacağız. Peki örüntü kuralını nasıl bulacağız? Sayılar arasındaki ilişkilere bakarak bulacağız çocuklar. En az 3 sayıyı mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Bana kalırsa bütün sayıları kontrol edin ama en az 3 tanesini mutlaka kontrol edin. Bakalım. 33, 37, 41, 49 bir artış var. Bakalım kaç artmış? 33'ten 37 olmuş. 33, 34, 35, 36, 37. 4 artmış. Hemen yazıyorum. 4 artmış. 37'den 41'e 37, 38, 39, 40, 41 yine 4 artmış. Çocuklar belli oldu ki artık bu 4 artarak ilerliyor. O zaman burayı bulabilirim. 41'e 4 eklerim. 41'e 4 ekleyelim. 42, 43, 44, 45. Evet. 45. Bakalım doğru mu yaptığımız? 45'e de 4 ekleyince 49 olması lazım. 45, 46, 47, 48, 49. Evet. Sonra 49'a da 4 ekleyelim. 50, 51, 52, 53. Evet çocuklar. O zaman örüntü kuralımız 33'ten başlayarak 33'ten başlayarak Başlayarak 4 artarak devam eder diyelim. 4 artarak devam ediyor. Ediyor. Bu kadar. Devam edelim. Evet. Aşağıdaki örüntünün kuralını bularak verilmeyen sayıları bulalım. Yine benzer bir sorumuz. Ne yapıyorduk çocuklar? İlk önce kuralı buluyorduk. Kuralı bulurken de dikkat etmemiz gereken şey sayılar arasında ilişkilerdi. Hadi başlayalım. 41, 36, 31. Evet, bir azalma var. Acaba ne kadar azalıyor? Bulalım. 41, 36 olmuş. Acaba kaç eksilmiş? 41, 40, 39, 38, 37, 36. 5 eksilmiş. Eksi 5 yazdım. 36, 31 olmuş. 36, 35, 34, 33, 32, 31. Yine 5 eksilmiş çocuklar. Demek ki örüntü kuralımız 5 eksilerek. O zaman 31'de 5 eksilirse burayı buluruz. 31'den 5 çıkaralım. 30, 29, 28, 27, 26. Evet, burayı bulduk. 26'dan 5 çıkarınca burayı buluyorsam yaptığım işlem doğrudur. 26, 25, 24, 23, 22, 21. Evet, bu da doğru. Sonra 21'den de 5 çıkaralım ve kutucuğumuzu bulalım. 21, 20, 19, 18, 17, 16. 16. Bundan da 5 çıkarıp 11'i buluyorsak kesinlikle yaptığımız işlem doğrudur. 16, 15, 14, 13, 12, 11. Evet. Demek ki kuralımızı yazalım. 41'den başlayarak 5 eksilerek devam ediyor. 5 eksilerek devam ediyor. Bu kadar. Evet. Aşağıda bir örüntü verilmiştir. Buna göre çocuklar üçgen artı kare nedir demiş çocuklar. Bu da güzel bir soru. Yine yapacağımız işlem verilenlere göre örüntü kuralını bulup sonra üçgen ve kareyi bulup en son ikisini toplamak. Bu kadar. Zaten bununla birlikte de dersimizi bitiriyoruz. Bununla ilgili bol bol araştırmalar yaparsınız. Kuralı bulalım. Ne yapacaktık? Şu sayılar arasındaki ilişkilere bakalım. 21'den 24'e çoğalmış. 30'dan 33'e çoğalmış. Bir artış var ama kaç artış var? 21, 22, 23, 24. 3 artmış. Hemen artı 3 yazdım. Artı 3 ne demek? 3 artmış. O zaman şunun ikisi arasındaki ilişkiye bakalım. 30, 31, 32, 33. Bu da 3 artmış. Çocuklar demek ki örüntümüz 3 artarak devam ediyor. O zaman 24'e ne ekleyeceğim ben? 3 ekleyeceğim. 24, 3 daha 25, 26, 27 yapar. Üçgenimizi bulduk 27. 3 eklediğimde 30 yapıyorsa doğrudur. 27, 28, 29, 30. Evet.
30'a 3 ekledik 33. 33'e de 3 ekleyelim ve karemizi bulalım. 33, 34, 35, 36. Evet. Üçgenimizi de bulduk. Karemizi de bulduk. Kuralımızı yazalım o zaman. Sonra ikisini toplayalım. Kuralımız 21'den başlayarak 3 artarak devam ediyor. Devam eder diyelim ya da. Devam eder. Evet, tanımları da farklı farklı yazıyorum çocuklar. Evet, şimdi ne diyor bize? Üçgen artı kare nedir demişti. Hemen yazalım. Üçgenimizi kaç bulduk? 27. Yaz artı. Karemizi ne bulduk? 36. Yan yana toplayalım. Evet, şimdi toplayalım. İlk önce birler basamaklarını toplayalım. Birler 6, 7 daha 13 yapar. Ama 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 2 daha 5. 1 de elde 6. 63 yapıyormuş üçgen ve karemizin toplamı. Evet sevgili öğrenciler, bu derste sizlere örüntülerle ilgili birkaç çeşit farklı soru çözmeye çalıştım. Sizler de internetten bununla ilgili bol bol soru örnekleri bulabilirsiniz. Bunları çözerseniz sizin için çok faydalı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.